Evet, değerli dostlar, bugün Göçmenoğlu T V'de Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'na hoş geldiniz YouTube kanalıma. Enfes harika bir lezzet yapacağız bugün. Ee, güveçte pastırmalı, çemenli pastırmalı kokoreç ve birkaç tarifim olacak size. Hemen başlayalım. Zeytinyağı, şöyle taze soğanımız. Harika bir e, protein deposu. Hem pastırma hem e, kokoreç. Nötr lezzetler çok farklı e, tatlar veriyor. Biri dana antrikot tarafından, biri süt, süt kuzu kokoreç. Değerli dostlar, bugün rengarenk bir program olacak. Kırmızı biber, yeşil soğanlar, bakla var, potasyum, magnezyum, B on iki vitamini çok fazla miktarda. Tam zamanı şimdi. Bu sefer kırmızı biberi tercih ettim. Rengarenk olsun diye. Geçen hafta ciğer, süt kuzu ciğer kavurmayı, e, izleyen dostlar çok güzel yorumlar geldi. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yapmışlar. Harika bir lezzet. Fakat bu pastırmalı, çemen pastırmalı kokoreç pek yok. Biraz daha keselim. Şöyle gözüme az geldi.
Şöyle bakın, rengarenk oldu. Taze soğanlarla kırmızı biberi zeytinyağıyla beraber şöyle ocağın üstünde biraz kavuralım. Şimdi bu programı e, pastırmalı e, kokoreç güveçte Tuncalı İnşaat, hayallerinizi, rüyalarınızı gerçekleştiren, projelere imza atan Mimar Can Bey'in katkılarıyla Tuncalı İnşaat, Yedi Foça'da ve Foça'da. Siz hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız rüyalarınızı tasarlasın. Yeşil çimene basacaksınız. Havuzunuza gireceksiniz. Otoparkınız olacak. Arzu ederseniz taş binalar yapıyor. Tuncalı İnşaat'ın katkılarıyla sponsoruma çok teşekkür ediyorum. Mimar Can Bey'e teşekkürler. Katkılarından dolayı. Şöyle kukuricimizi alıyoruz. Bakın uykuluk bademi de var bunun. Çok faydalı protein. Daha önceki programı desteklerinden dolayı Bayraklı'da Urfa Dürüm Evi katkılarıyla sunmuştuk. Teşekkür ediyoruz onlara da. Bir önceki programda da kelle söğüş yapmıştım. Kuzu kelle söğüş tandır. Efo söğüşün katkılarıyla sunmuştuk. Bakın uykuluk badem ne güzel. Tam bir protein deposu. Şöyle çok güzel özdeşleşiyor böyle biberle, zeytinyağıyla taze soğan. Sesi duyuyorsunuz.
Şöyle kokoreçleri de yavaş yavaş birleştirelim güveçle. Çok müthiş bir lezzet olacak. Bir de şurada antrikotlar var. Pastırma, çemenli. Bu da çok ayrı bir tat verecek. Ben çemenli aldım. Çünkü lezzet versin salça diye. Siz çemensiz de alabilirsiniz. Biraz acı oluyor çemen. Damak lezzetinize saygım var. Mis gibi kokmaya başladı. Dana pastırma çemenli, süt kuzu kokoreç. Kırmızı biber, yeşil biberle beraber, yeşil soğanla beraber zeytinyağında, güveçte. Böyle bir on dakika kadar özdeşleşmesi gerekiyor. Ee, dedim ya, protein deposu gerçekten çok güzel bir lezzet olacak. Ve e, karşı komşum, onlara da buradan selam olsun Kadir abilere. Bahçeden bakla getirdi. Yeni Foça baklası. Bakar mısınız? Çiçekleri daha üzerinde duruyor. Bundan iki tane yemek hazırladım. Taze soğanlı e, yemeğini yaptım. Bakladan bakın. Piştikten sonra üzerine dereotunu döküyoruz. Çok güzel bir lezzet. Artı yine yoğurtlusunu yaptım. Size göstermek için. Üzerine dereotu döktüm. Potasyum, magnezyum ve B on iki vitamini var bunda. Baklada tam şimdi zamanı, yenmesini tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzet olur. Yumurtalı da yapabiliyorsunuz. Bir de bunu şöyle kırın. Güzelce içini çıkartın. Bakın şöyle. Baklasından bunu fava yapın. Çok güzel meze olur. Zeytinyağlı, sarımsaklı. Harika. Dostlarım.
Yavaş yavaş pişsin. Artı e, ıspanaklı e, çökelekli börek yaptım. Çok güzel. Ayçiçek yağında. Harika. Şekli belki biraz düzenli olmayabilir ama ben içeriğine bakıyorum. Siz de içeriğine bakın, çok güzel olacak. Yaparsanız tam mevsimi şu anda. Biraz tuz dökelim kokoreçimize, pastırmamıza. Biraz pul biber. Bir de kokoreçe çok yakışıyor kimyon. Yani seven olur, sevmeyen olur. Ben bu şekilde çok seviyorum. Bakar mısınız nasıl güzel gözüküyor ya. Pastırmayla kokoreç nötr lezzetlerdir. Biri danadan, biri süt kuzu kokoreçten yapılıyor. Süt kuzudan yapılıyor. Çok güzel lezzet verir güveçte. Zeytinyağında, taze soğanla, kırmızı biberle malzemeyi fazlalaştırabiliyorsunuz. Bir de tam mevsimi şimdi e, patlıcanlı, biberli, patatesli kızartma yaptım. İster domates sos yapın, zeytinyağı dökün, sarımsaklı yoğurtlu yapın. Çok güzel olur. Tam zamanı şimdi. Bu baklayı tüketmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle güzel bir ayran hazırladım yanına. Bakar mısınız? Tam şimdi Ramazan ayındayız. Ramazan menüsü. Hafif, gayet kolay. Artık oldu. Hatta yanıyor birazcık. Şöyle dumanları çıkıyor bakın. Mükemmel oldu dostlar. Bakar mısınız dumanlarına? Bir kokusunu size dinletebilsem, gösterebilsem, koklatabilsem. Harika bir lezzet. Olay budur dostlar. Pastırmalı çemenli süt kuzu kokoreç. Kırmızı biberiyle, taze soğanıyla, zeytinyağında. Böyle biraz dinlensin. Sevgiyle, aşkla yapın. Hep söylediğim gibi.
Çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Güzel ülkem Türkiye'm. Yeşile, maviye, ülkeye, Türkiye'ye, bayrağa, Atatürk'e aşık bir göçmenoğlu. Bu benim sloganım olmuştu T V kanallarında. Ee, bu hafta dostlar yazmışlar neden söylemiyorsun diye. Bayrak aşığı, şu güzelim bayrağa bakar mısınız? Her tarafta, arabamda, evimde, Atatürk posterlerim. Her yerde taşıyorum. Zevkle, gururla. Ee, vatana, Türkiye'ye, bayrağa, maviye, yeşile, Atatürk'e aşık bir göçmenoğlu. Sevmek lazım dostlar. Sevgiyle yapın, aşkla yapın her şeyi. Sevgisiz hiçbir şey olmuyor sevgili dostlarım. Bu kokoreçin yanına bakla tarifi yaptım size. Hem yemeğini hem yoğurtlusunu. Güzel dereotunu dökün üstüne. Soğanınızı kavurun güzelce. Baklanızı yapın. Favayı da yapabiliyorsunuz diye söyledim. Çok güzel mezesi olur. Ee, K vitamini, potasyum ve B on ikiden çok zengindir. Demir içerir. Demir vitamini. Ee, güvecimiz iyice dinlendi birazcık. Şöyle güveç tandırın içinde bir servis edeyim. Güveç sağlıktır dostlar. Zeytinyağı sağlıktır. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şimdi bunun yanına yani size bağlı. E, zenginleştirmek elinizde. Şöyle bir şey hazırladım ben. Kırmızı biberle patlıcan ezmesi. Közleme patlıcan. Değerli dostlar bakar mısınız? Olay budur. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Göçmenoğlu T V, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda.
İzleyen dostlara da, yapan dostlara da afiyet olsun diyelim. Beni unutmayınız. Bu programı hazırlamamda bana katkılarından dolayı sponsor olan Tuncalı İnşaat, Yeni Foça ve Foça'da. Siz hayal edin, rüyalarınız gerçek olsun. Tasarımlarıyla, ekibiyle harika işlere imza atıyor Mimar Can. Göçmenoğlu T V'ye abone olmayı, Ercan Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Türkiye'ye, bayrağa, maviye, yeşile, Atatürk'e aşık bir Göçmenoğlu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Yaparken ve yerken beni unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.